Ülkemizde yaşanan gelişmeleri tek tek ekranlarınıza taşıdık. Taşımaya da devam edeceğiz. Ekibimiz teyakkuz halinde, tüm son dakikalarında peşindeyiz bu arada, hatırlatayım. Gün Uyanıyor'dan dinliyorsanız haberinizi ilk siz öğreneceksiniz. Sözümüz baki. Peki ya dünyada neler yaşanıyor? Dünya üzerinde devam eden korkunç savaşlar var. Biri 7 Ekim'de başladı sevgili izleyenler. Hamas ve İsrail arasındaki savaş pek bir kanlı. İsrail ordusu çok güçlü. Başında da Netanyahu var. Acımasız. Dolayısıyla Gazze halkı 7 Ekim'den bu yana korkunç bombalarla hayata tutunmaya çalışıyor. Bir de kıtlıkla mücadele ediyor. Netanyahu bu savaşı tek başına yürüttüğü falan hiç yok. Bir destek alıyor devasa bir güçten. Bu süreçte ne mühimmatı eksikti, ne bombası, ne de silahı. ABD Başkanı Joe Biden Netanyahu'ya koşulsuz desteğini sürdürüyor her ne kadar koltuğundaki son günleri olsa da. Gazze tünellerinde 6 rehinenin ölü bulunması İsrail'i ayağa kaldırmıştı. İsrail vatandaşları İsrail Başbakanı'ndan hiç memnun değil. Netanyahu'nun istifası isteniyor şu günlerde. Tel Aviv suçu Hamas'a yükledi bir kez daha. Savaş çığlıkları atmaya devam ediyor. Ancak en büyük destekçileri Amerika tamamen başka havadan çalıyor. İsrail'den bu savaş istikrarlı bir şekilde devam edecek açıklamaları gelse de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamalar tam tersi. Hatta Biden ateşkese hiç olmadığı kadar yakın olduklarını söyledi.
6 rehine ölü bulundu. Hamas İsrail saldırısında öldüklerini söylüyor. İsrail Hamas'ın kaçmadan önce infaz ettiğini öne sürüyor. Ölenler arasında İsrail asıllı Amerikalı Hersh Goldberg de var. Ortam böylesine gerginken Amerikan Başkanı Biden barışın yakın olduğunu iddia etti.
של אורי דנינו, אלכס לובנוב, אלמוג סרוסי, הירש גולדברג פולין, כרמל גת ועדן ירושלמי, זיכרונו.
Netanyahu'ya elini tetikten çekmesi için baskı yapan Biden, oluk oluk akan kana rağmen hala iyimser.
על פי הערכה הראשונית העומדת ברשותנו, הם נרצחו באכזריות על ידי מחבלי חמאס זמן קצר לפני שהגענו. הם נחטפו חיים בבוקר 7 באוקטובר על ידי ארגון הטרור חמאס.
Biden'ın açıklamalarına rağmen bölge gergin. Hamas ve Tel Aviv birbirlerini suçlarken rehine aileleri de İsrail'i yangın yerine çevirmeye hazırlanıyor.